Nasıl Allah sabredenlerle beraber oluyor, hikmeti ve gayesi nedir diye üstadımıza soruyorlar. Bu dünya darul hikmettir, ahiret darul kudrettir. İmtihan dünyası olduğu için Cenab-ı Hak sebeplerle iş görür. Sünnetullah kanunu vardır ve bu kanununu peygamberlerine bile deldirmemiştir. Peygamberlerin mucizelerinde bile akla kapı açar ama iradeyi elden almaz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gökyüzünden süt yağdırmamış. Kısır bir hayvandan memesini eliyle meshediyor, oradan süt geliyor. Evet mucizedir ama yine bir sebebe müracaat var. Gayipten değil mi, su göndermiyor, su yağdırmıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir kapta küçük bir su istiyor. O suya müracaat edip ellerini suya batırıp çıkardıktan sonra su mucizesi vücuda geliyor. Yani peygamberlerine bile bu adetini, bu sünnetullah kanununu, bu hikmet kanunlarını Cenab-ı Hak deldirmiyor. Cenab-ı Hak saltanatında, uluhiyetinde tek olduğu gibi icraatında, rububiyetinde de tektir. Şeriki muini yoktur. Mesela ahirette inşallah cennete gidersek Cenab-ı Hak nasip eylesin. Orada mesela bir meyveyi koparacağız. Arkadan yeni bir üzümün gelmesi için güneşe, havaya, suya, mevsime ihtiyaç yok. Koparır koparmaz arkasından yenisi gelecek. Çünkü orada darul kudrettir. Kadir ismi tecelli ediyor. Şu an imtihanda olduğumuz için burada o söz konusu değil. Bir elmayı kopar, arkadan yenisinin gelmesi için mevsim gelmesi lazım. Havanın, suyun, toprağın, güneşin olması lazım ki arkadan yenisi gelsin. Cenab-ı Hak hikmet dünyasından dolayı kendi icraatında bile bu kanunu ne yapıyor? Devam ettiriyor. İşte o kanunun içinde sabır var. Değil mi? Sabırla Cenab-ı Hak bu alemi, bu kainatı ne yapıyor? Yoğuruyor. Genel üretim noktasından bakıldığı zaman Cenab-ı Hak zamansız yaratıyor da ama böyle tek tek müşahhas incelediğimiz zaman bak bir çocuğun vücuda gelmesi için 9 ay geçiyor. Bir yumurtanın civciv olması için 21 gün gerekiyor. Bak bir zaman var, bir teenni var, bir kaide var, bir kural var, bir basamak var. Bir ekmeğin vücuda gelmesi için başka bir yerde ifade ediyor. Değil mi? Ne olması lazım? Başakların dövülmesi, değirmende öğütülmesi, fırın yapılması, hamur yapılması, pişirilmesi lazım ki netice ne olsun? Ekmek olsun. Onlardan bir tanesini eksik bırakırsan ekmek olmaz, vücuda gelmez. Bu bir kanun. Yani sabır da budur zaten. Sabır hiçbir şey yapmadan boş boş oturup beklemek sabır değildir. Sünnetullah kanunlarına riayet ederek, fiili duamızı yaparak üzerimize düşen vazifeyi ifa ettikten sonra beklemek sabırdır. O kurallara riayet etmek, o sünnetullah kanunlarını tatbik etmek sabırdır. Acele etme, bekle. O kanunlara tek tek riayet et. O basamakları tek tek geç, fiili duanı yap, ondan sonra bekle. Bir çiftçinin tarlayı sürmesi, ekmesi, sulaması bunlar fiili duadır. Bir de kalbi kavli duamız var. Kalb ile, lisan ile Cenab-ı Hakk'a istemek, yalvarmaktır. Biz insanların bu iki dua birleşmesinin neticesinde Cenab-ı Hak dualarımızı kabul ediyor. Bir öğrenci ders çalışmasın, Ya Rabbi sınavı geçmemi nasip et dese, değil mi? Fiili duasını yapmadığı için Cenab-ı Hak onu muvaffak etmez. O kanununu peygamberine deldirmiyor. Bize deldirir mi o kanununu? Bir adam toprağa sürmesin, ekini ekmesin, ya Rabbi patates gönder. Gelmez o patates. Fiili duamızı yapacağız. Ondan sonra tevekkül ve sabırla bekleyeceğiz. Yani biz tembel olmayacağız. Üzerimize düşen vazifeyi yapacağız. Hırs göstermeyeceğiz. Basamakları atlayarak çıkmayacağız. Sonra tevekkül ve teslimiyet içerisinde bekleyeceğiz. Men sabere zafere. Sabreden her zaman zafere erer. Bu Allah'ın bir kaidesidir.